Sosyal medyanın hayatlarımızdaki o görünmez ama bir o kadar da güçlü etkisini hiç düşündünüz mü? İşte bugün tam da buna yakından bakacağız, ekranların ardındaki bu hakimiyete. Peki, konuya şöyle sağlam bir giriş yapalım. Karşımızda çok çarpıcı bir rakam var, yüzde seksen iki nokta dört. Bu ne demek biliyor musunuz? Türkiye'de internete giren her on kişiden sekizden fazlasının asıl amacı sosyal medyaya girmek. Yani bizim için internet büyük ölçüde sosyal medya demek olmuş. İşte bu yüzden bu konuyu konuşmak bu kadar önemli. Sosyal medya, evet, çok güçlü bir araç. Bizi bir araya getiriyor, kendimizi ifade etme alanı tanıyor ama her güçlü araç gibi bu da iki ucu keskin bir bıçak. Madalyonun bir de öbür yüzü var. Şimdi bu bağlantının bize getirdiği o gizli bedeli, yani bıçağın her iki tarafını da bir inceleyelim. Bakın, bir yanda ne var? Kendimizi ifade etme özgürlüğü, ait olma hissi, bilgiye saniyeler içinde ulaşma gibi harika fırsatlar sunuyor. Diğer yanda ise sürekli bir kıyaslama hali, bitmek bilmeyen bir kaygı ve hep mükemmel görünme baskısı gibi ciddi bir psikolojik yük var. Asıl soru şu, bu terazide sizin için hangi tarafta ağır basıyor? Şimdi gelin ekranın o karanlık yüzüne, yani araştırmacıların da sürekli dikkat çektiği psikolojik etkilere biraz daha derinlemesine bakalım. Çünkü bu etkiler böyle sessiz sedasız hayatımıza sızıyor ve sandığımızdan çok daha yaygın. Çok basit bir soru gibi duruyor değil mi? Ama bir durup dürüstçe düşünelim. O akışta gördüğümüz mükemmel hayatlar, o harika tatiller, kusursuz görünen insanlar size gerçekten ne hissettiriyor? Başkalarının özenle seçilmiş o anlarına bakarken biz kendi hayatımızın neresinde kalıyoruz? Yapılan çalışmalar çok net bir şey söylüyor. Sosyal medyada çok fazla vakit geçirmekle zihinsel sağlığımız arasında direkt bir bağlantı var. Uykusuz geceler, sürekli bir şeyleri kaçırıyorum hissi, hani o meşhur FOMO, kendimizi sürekli başkalarıyla kıyaslayıp yetersiz hissetmek, bu liste uzayıp gidiyor ve aslında bu buzdağının sadece görünen kısmı. Veriler gerçekten de inanılmaz çarpıcı. Bakın, bir araştırmaya göre sosyal medyayı çok sık kullanan birinin depresyon belirtileri gösterme ihtimali ara sıra kullanan birine göre tam üç kat daha fazla. üç kat. Bu aman ne olacak deyip geçebileceğimiz bir rakam değil. İşin psikolojik boyutu bir yana, sosyal medyanın cüzdanlarımız üzerinde de inanılmaz bir etkisi var. Neyi, neden satın aldığımızı o kadar derinden etkiliyor ki, gelin şimdi bu mekanizma nasıl işliyor ona bakalım. İşte bu şema aslında her şeyi özetliyor. Çevrim içi alışkanlıklarımız nasıl oluyor da bir anda tüketim davranışına dönüşüyor? Cevap tek bir sihirli kelimede saklı: güven. Sosyal medyada vakit geçirdikçe takip ettiğimiz, güvendiğimiz insanların yorumları, beğenileri, farkında bile olmadan markalara ve ürünlere karşı bir güven oluşturuyor. E sonrası malum, sepete ekle.
Bu tamamen rastgele bir süreç değil, aksine çok iyi tasarlanmış bir döngü. Adına sosyal geri besleme döngüsü deniyor. Bakın nasıl işliyor. Önce akışta bir ürün görüyorsunuz. Sonra onu düşünmeye başlıyorsunuz. Merak ediyorsunuz. Ardından başkalarının yorumlarını okuyup değerlendiriyorsunuz. Sonra satın alıyorsunuz. Ve en son aşamada kendi deneyiminizi paylaşarak döngüyü başka biri için yeniden başlatmış oluyorsunuz. Mükemmel bir sistem, değil mi? İşte geldik en can alıcı noktaya. Kendimize dürüstçe sormamız gereken o soru. Biz mi bu platformları kullanıyoruz yoksa onlar mı bizi kullanıyor? Kontrol kimde? Sorunlu kullanımın en bilinen işaretiyle başlayalım. Hiç kendinizi akışınıza bakmak için önemli bir işi, bir ödevi ertelediğiniz bir anda buldunuz mu? O anlarda kontrolün yavaş yavaş sizden kaydığını hissettiniz mi? Ve işte o meşhur kıyaslama tuzağı. Uzmanlar en çok buna dikkat çekiyor. Ekranda gördüğünüz o mükemmel hayatlarla kendi normal hayatınızı kıyasladığınızda kendinizi sıkıcı veya yetersiz hissettiğiniz oluyor mu? Unutmayın, o ekranlarda gördüğünüz hayatın tamamı değil, sadece en iyi anların bir kolajı. Bu biraz daha kişisel bir soru. Ailenize veya arkadaşlarınıza sosyal medyada ne kadar vakit geçirdiğiniz konusunda hiç, hani küçük de olsa beyaz yalanlar söylediniz mi? Eğer kullanım sürenizi saklama ihtiyacı hissediyorsanız, bu alışkanlığın bir zorunluluğa dönüştüğünün en net sinyallerinden biri olabilir. Eğer bu sorulardan herhangi birine evet dediyseniz, şunu bilin ki kesinlikle yalnız değilsiniz. Bu çok yaygın bir durum. Asıl önemli olan bu durumu fark etmek. Çünkü kontrolü yeniden ele almanın ilk ve en kritik adımı farkındalıktır. İyi haber ne biliyor musunuz? Bu durumu değiştirebiliriz. Alışkanlıklarımızı bilinçli bir şekilde yöneterek dijital dünyayla daha sağlıklı bir ilişki kurabiliriz. Çözüm bizim atacağımız adımlarda gizli. Peki nedir bu dijital detoks? Hemen netleştirelim. Bu teknolojiyi tamamen hayatımızdan atmak falan değil. Amaç onunla olan ilişkimizi bilinçli bir şekilde yeniden düzenlemek. Yani amaç kopmak değil, kontrolü yeniden ele almak. O zaman gelin kendi dijital detoksunuza başlamak için atabileceğiniz beş pratik adıma bakalım. Unutmayın, büyük değişimler her zaman küçük adımlarla başlar. Belki akşam yemeğinde telefonu masadan kaldırmak gibi basit bir hedefle işe başlayabilirsiniz. Ne dersiniz? Sonuçta bu denklemi değiştirme gücü tamamen sizin elinizde. Ekranla olan ilişkinizi yeniden tanımlamaya hazır mısınız? Bizim bu analizimiz sadece bir farkındalık yaratma çabasıydı. Asıl değişim sizin şimdi atacağınız o bilinçli adımlarla başlayacak.